Geleneksel mesleklere veda mı edeceğiz? Oxford Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmadan çarpıcı bir sonuç çıktı. Buna göre 20 yıl içerisinde taşımacılıktan lojistiğe, güvenlik görevlilerinden aşçılığa kadar birçok meslek yok olacak.
Oxford Üniversitesi'nin yaptığı araştırma çarpıcı gerçeği ortaya koydu. Hizmet sektöründeki meslekler hakkında çıkan sonuç tedirgin edici.
Teknoloji her gün değişiyor, gelişiyor. Yeni fikirler yeni yazılımlara sebep oluyor. Yeni yazılımlarda yeni sistemlere, işte bu sistemler bizim gündelik hayatımızda büyük önem taşımaya başlıyor. Oxford'da yapılan bir araştırma 20 yıl içerisinde bazı mesleklerin yok olacağını ifade ediyor.
Bu noktaları göz önünde bulundurarak çağın koşullarına uygun meslek seçimi yapılması özellikle gençler açısından büyük önem arz ediyor. İngiltere'de yer alan Oxford Üniversitesi tarafından yapılan araştırma meslek seçimi noktasında geleceğe dair önemli ipuçları veriyor.
Teknolojinin ilerlemesi ve robotların destek elemanı olarak endüstride yer almalarından en çok etkilenmesi beklenen meslek grupları şöyle sıralanıyor. Satış elemanı, onarım işçileri, kasiyerler, kapıcılar, garsonlar, nakliyeciler, muhasebeciler, sekreterler, depo görevlileri, öğretmenler, araba tamircileri, güvenlik görevlileri, aşçılar, kişisel bakım yardımcıları, marangozlar, çocuk bakıcıları, avukatlar.
Hatta bugün baktığımız zaman bile alışveriş merkezlerinde kasiyerlere ihtiyaç duyulmuyor. Kurulan sistemlerle alacağımız ürünü okutup parasını ödüyor ve sonrasında para üstünü geri alıyoruz. Yine aynı şekilde internetten alışveriş de artmış durumda. Bu noktada da satış danışmanlarına ya da pazarlamacılara ihtiyaç duymuyoruz. İnternet üzerinden beğendiğimiz ürünü satın alabiliyoruz.
Özellikle şirketler koronavirüs pandemisi nedeniyle dijital dünyada neler yapacağını açık bir şekilde gördüler ve birçok alanda fiziki büfeler, fiziki mekanlar kapatıldı, sanal ortamda hizmet verilmeye başlandı.
Bu noktada teknoloji ve bilgisayar bilimleriyle birleşmeyen meslek kalmayacak. Veri para yerine geçeceği için veri dedektifleri, veri yorumlayıcıları, veri ayıklayıcıları olacak.
Geleceğin meslekleri arasında zirvede hangisi yer alıyor? Yapay zeka mühendisliği. Yapay zekayı artık sürekli duyuyoruz. Hayatımızın her alanına girmiş durumda. Yaşantımızın önemli bir parçası haline geldi. Özellikle altyapıların son teknolojiyle donatılması, şirketlerin bu alana çok yüksek yatırım yapması önümüzdeki yıllarda yapay zeka alanında çalışacak insanlara ihtiyaç duyduğumuz gösteriyor.
Dronlar konusunda da ilerleme olacak. Özellikle mahremiyet ve güvenlikle ilgili düzenlemelerden sonra drone programlayıcıları, drone filo yöneticileri olacak.